Merhabalar arkadaşlar, bu yöntemi öğrendikten sonra kesinlikle artık hamsi balığını bu şekilde pişiriyorum. Yağlı kağıdın arasında koku yok, dışı çıtır, içi yumuşacık kalıyor. Sıfır koku ve az yağlı. Öncelikle hamsilerimi yıkadım, mısır unuyla normal unu karıştırdım ve torbamın içine koyup şöyle elimde sallaya sallaya balıklarımı unluyorum. Tavamın altına pişirme kağıdı yerleştiriyorum. Biraz yağlıyorum. Fırçayla da yağı yayabilirsiniz. Balıklarımı sıkı olacak şekilde gördüğünüz gibi diziyorum. Üzerine tekrar biraz yağ püskürtüyorum. Yağ miktarını zevkinize göre ayarlayın. Başka bir pişirme kağıdını üzerine kapatıyorum. Kenarlarını kıvıra kıvıra sıkı hava almayacak şekilde kapatıyorum ve orta ateşte yedi sekiz dakika pişiriyorum. Kürdanla birkaç yerinden deliyorum. Düz bir tabakla veya kapağıyla ters çeviriyorum. Diğer tarafını da beş altı dakika pişiriyorum. Ve balığım hazır. Çok pratik ve çok kolay bir yöntem. Üstelik hiç koku yok. Mis gibi balık. Mutlaka deneyin. Bir kalp bırakmayı unutmayın. Şimdiden herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.